Yerleri elhamdülillah, hangi sokaka, hangi şehire, efendim hangi nereye gidersen git, efendim Türk doktoru, efendim Türk avukatı, efendim Türk milletvekili, yani her şey. Biz bu dönerler var ya, bu döner mesela ilk açılan dönerler, bu Almanlarla bizi öyle o yabanlaşmayı öyle ortadan kaldırdı ki, adam şimdi mesela yabancı düşmanıdır. Efendim döner yiyince aa diyor, schmeckt gut, gut da. <laughs> Ondan sonra bakıyor, bunu çalıştıran diyor benim kıcık veya düşman olduğum insan. Ben buna niye kıcık olayım, niye düşmanlık edeyim? İşte o dönerler bizi böyle birbirine kilitlediler. Birbirine böyle birleşti, böyle bir hale getirdiler ki, şimdi mesela Almanlar komşularımız var, efendim okul, böyle çocuklarımızdan hep okul, iş, hep böyle Almanlarla artık o öyle yabancı düşmanı öyle bir şey ortada neredeyse bitti yani. Tam bitmedi de ama o dereceye gelmiştir, bitecektir. Çünkü benim mesela çocuklarım okulda Alman çocuğuyla aynı sırada, aynı masada oturuyor. O kendini öyle bir yabancı olarak his etmiyor, görmüyor.